Tamir eden dostlarımız var. Sizlerden gelen yorumlara dayanarak söylüyorum. Buradaki amacımız nedir arkadaşlar? Bilgiyi paylaşmak. İşinize yarar bilgileri paylaşmak. Bunun da işinize yarayacağını düşünerekten şöyle ayrıntılı bir şekilde söktüm. Tekrar kapatacağım dostlar. Şurayı da yağlıyoruz. Çünkü burada da ucumuzun döndüğü nokta var. Takılan bir başlık var buraya arkadaşlar. Bunun da rahat hareket etmesi tabii ki tornavidanızın rahat çalışmasını sağlayacaktır. Ya çok fazla da aşırıya kaçmayalım arkadaşlar. Ee, çünkü akacaktır o. Şöyle biraz döndürüyorum ki yağ iyice dişler yesin. Yağsız kalan alan kalmasın arkadaşlar. Umarım abartmamışızdır yağ olayını.